Ben buraya bir saniye. Ben buraya haysiyet suikastine gelmedim.
Cevabınızı vereceksiniz.
Ne demek suç mu işliyor ya?
Hayır hayır, öyle bir şey yapmıyoruz. Öyle bir şey. Hayır, soruyorum ama anayasaya aykırıdır diyor.
Kemalizm diye bir şey yazmıyor anayasada. Bak deminden beri beni kesiyorsun.
Anayasaya aykırıdır diyor. Ersan Hoca.
Deminden bak Ersan Hoca'yı konuşturuyorsun. Beni en aşağı bir saniye hocam, seninle ilgili değil.
Yok, beni de kesiyor canım.
Ersan Hoca benim çok önceden tanıdığım, sevdiğim bir insan.
Tamam.
Ama burada provokasyon yapmayacaksın.
Hayır efendim, ne demek, öyle bir şey yok.
Beni bak herkes izledi.
Soru soruyorum.
Kaç tane mesaj geliyor. Konuşturmadım bile. Olmaz böyle.
Nasıl konuşturmadım efendim?
Konuşturmadın.
İlk sözü size verdim.
Durmadan araya giriyorsun.
Olur mu öyle şey?
Durmadan araya giriyorsun.
<laughs> Yapmayın.
Bir konuşturmadın ya.
Hayır, gözünüzü seveyim.
Şimdi de diyorsun ki Selman Öğüt suç mu işliyor?
İlk sözü size verdim.
Ne yapıyorsun?
Hayır, suç mu işleniyor diye sordum.
Hedef mi göstermeye çalışıyorsun?
Suç mu işleniyor diye sordum.
Hedef mi göstermeye çalışıyorsun?
Bu da hayır efendim, şu anda cevap hakkınızı kullanıyorsunuz bakın.
Yakışıyor mu sana Erhan Bey? Yakışıyor mu ya?
Şu anda cevap hakkınızı kullanıyorsunuz.
Kemalizm diye bir şey yazmıyor anayasada. O hocanın yorumu. Ben de ona itiraz ediyorum.
Tamam, ben de hocama soruyorum zaten onu.
Sen diyorsun ki suç mu işliyor?
Evet.
Ayıp ya.
Suç mu işleniyor diye sordum bakın.
Ayıptır ya. Hadi oradan.
Ayıp bir şey yok lütfen. Lütfen.
İnsanları hedef göstermeyeceksiniz. Böyle bir şey olmaz.
Sizi hayır. Hedef göstersek, niye konuk alalım?
Haysiyet suikasti yapmayacaksın. Ne demek suç mu işliyor?
Neden konuk alalım?
Neden provoke ediyorsun?
Eğer buyurun cevabınızı dinleyelim.
Özel eğitim mi aldın bu iş için?
Hayır, cevabınızı dinleyelim.
Özel eğitim mi aldın?
Buyurun lütfen.
Beni konuşturmadın bile burada.
Buyurun lütfen.
Durmadan kesiyorsun, durmadan kesiyorsun.
Konuşturmaz olur muyum? Şu anda konuşturuyorum ama bakın buyurun.
Reyting mi istiyorsun?
Hayır efendim, öyle bir şeyimiz yok.
Burada bir hukuk profesörü var, bir açıklama yapıyor.
Siz de bir doçentsiniz.
Sen diyor, ben de bir doçentim. Ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum.
Tabii ki lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun oturun.
Merak etme, ben medya konusunda da iyi kötü bir şeyler bilirim. Diyorsun ki suç mu işliyor?
Niyet okuyorsunuz şu anda?
Ne demeye çalışıyorsun?
Şu anda niyet okuyorsunuz ama.
İnkılap kanunları bilmem ne falan filan. İstiyorsan anlatayım. Bırakmıyorsun ki.
Estağfurullah. Buyurun, buyurun lütfen anlatın.
Bırakmıyorsun ki. Böyle bir şey olmaz.
Buyurun lütfen anlatın.
Böyle bir şey olmaz. Ne
Yani.
Siz de buyurun lütfen.
çirkin üslup ya.
Ama çok çirkin
Burada ben bir haysiyet
Selman Bey.
gerçekten ya, ben buna
suikastine uğruyorum.
Selman Bey lütfen.
Size ne oluyor?
ne haysiyet suikastı canım
Selman Bey.
Sizinle ne alakası var?
yani, siz böyle bir
Selman
Bence
Ne suçu ya?
provokatör.
Bey bakın ben oturdum.
bu konuyu değiştirsek.
Siz de buyurun.
Anayasal suç mu işliyorum ben şimdi
Ay
Lütfen
yani burada?
çok çirkin bir tavır ya gerçekten,
buyurun lütfen. Bir oturun.
Anayasal suç mu işliyorum?
bin kere pişman oldum ben
Bakın ben oturdum, siz de bir
Çirkin tavır
ya.
oturun.
sizinki. Biz burada bir konuşma yapıyoruz.
Lütfen buyurun.
Nasıl konuşma bu?
Çirkin tavır sizinki.
Selman Bey lütfen bir yerinizi
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir
Böyle bir şey olmaz.
alalım sizi de.
televizyon yayını yok yani.
Ben buraya haysiyet suikastine uğramaya gelmedim.
Estağfurullah, böyle bir şey yapmıyoruz zaten.
Suç işlemek ne demek ya?
Lütfen buyurun, sizi dinleyeceğim.
Anayasal suç mu işliyoruz biz burada yani?
Hayır, Ersan hocama sordum bunu.
Ne kadar ayıp bir şey ya.
Ersan hocama sordum bunu.
Böyle bir şey yok.
Lütfen buyurun oturun, yanıtınızı alalım.
Siz devam edin. Biz buraya suikast uğramaya gelmedik.
Buyurun lütfen oturun, yanıtınızı alalım Selman Bey. Peki.
Herkes gerekeni gördü.
Pekala. Selman Bey aramızdan ayrıldı.
Bu da medya tarihine geçer.